Evet, izleyin şimdi arkadaşlar nasıl oynuyorum yakar top. Tabii efendim, sepet efendim. İzleyin şimdi. Bakın. Yakar topta atıcı nasıl olmuş. Ben sizi tek başıma vururum, korkma. At bana ikra, at. Bana elime at.
Oy oy oy. Hadi git bakalım artık. Orada tutacağım. Kaydırakta tutacağım elini. Hadi mavi kaydırak mı? Çabuk arkadaş geliyor çabuk. Çık.
Güzel al topu. Hepinizi vuracağım. Bence o kadar gülmeyin.
Arkadaş nasıl çıkacak ondan
Al topu vur şunları. Kim olsun atıcı?
Yeni oldu 36.
Ben sizi tek başıma vuracağım. At şunu at. At şunu. Aa, vurdum seni. Çık. Bence o kadar emin olma. Ben tek başıma vururum size. Bir şey oynamak istiyor mu?
Hayır, eve gideceğiz.
Gideriz, acelemiz yok.
Arda abi burada.
Vur hadi vur. Ya gideriz, acelemiz yok. İki. Tam. Emir al top. İki geç vuruldun, atıcı al çabuk.
Biz eve gidiyoruz.
Sen oynayacak mı bir şey?
Biz eve gidiyoruz.
İstiyor musun bir şey oynamak?
Eve gideceğiz.
İstiyor mu? İkra şunların hepsini vuralım.
Arkadaşın üstünde arkadaş. İstersen şöyle önünü açalım ama yukarı çık.
Ya vuram. Bu oyun kolay da. Ama ben vurmadan var ya bu oyunu hayatta bitirmem, kusura bakma. Seni bir... Ya. Konsantre olamıyorum ya. Bir dakika vuracağım, bir dakika. Tamam. Tamam, bir dakika. O çok uzak.
Doğru söylüyorsun.
Koşarsan terlersin.
Ya o tarafa gidiyor, nasıl vurayım?
Herkes ortada dursun. Şu çok geri gidiyor.
Ağlayacağım şimdi ya. Vuracağım ama.
Hadi şu küçükten kay madem.
Emir seni... Ay Allah. Vurulu ya.
No.
Allah'ım olmuyor ya. Bu kadar zor olduğunuzu bilmiyordum. Hadi devam, vuracağız. Tamam. Pes etmek yok. Hadi. Helal. Bir gitti.
Hadi bu oradan kay madem sen oradan.
Bu dört son kaldı. Ona kadar sayacağız hadi.
15 olsun.
10 10 10.
1,
Hadi in o zaman.
2,
Yürüyelim öteki parka gidelim.
3, 4,
Vur.
5,
Tut elimi.
Ay elimden kaydı.
5, 6, 7, 8.
Ya vur şunu. Değdi.
Değmedi Arda abi.
Sırtına değdi.
Değmedi. Değmedi. Değdi.
Değdi.
Oo.
Nasıl sıyırdı, değdi. Çocuk kendisi söyledi, değdi. O da şansıma vurdum işte.
Yeah. Hadi bir daha.
Şimdi bir daha mı oynayalım?
Evet evet.
Tamam al topu. Koş topu al. Topu al. Lütfen topu al.
Ha, gözlüklü abin yere yattı.
Ya var ya bak senin.
Ben vuracağımı tahmin etmiyordum 8.'de. Geç. Geç hadi geç.
Bu değme benim olsun. Biz araya kadar kovalım.
Let's play hide and seek. Caddelerde oynamak daha güzel bu oyun ha. Bence.
Baba benim de.
Daha kovalayayım mı, yeter mi?
Yeter.
Yine gelin oynaş, tamam mı? Ah. Oh. Ya elimden geleni yapıyorum, görüyorsunuz.
Emir. Devam mı başka bir şey mi oynasa hadi. Tamam. Abi oynamayı biliyor mu?
Yok yok.
Tamam. Hadi ne oldu? Bir dakika.
Pardon.
Tamam tamam.
Pardon Emir.
Teşekkürler. Ne oldu bakayım bir gözüne getir bakayım. Ne oldu bakayım? Ne oldu anlat bakayım otur.
Bizim attı topu.
Tamam otur 5 dakika.
Emir de bana attı.
Bakayım.
Emir de bana attı.
Tamam bakayım.
Pardon.
Yüzünü yıkayalım mı? İstiyor musun? Bakayım gözünde bir şey var mı?
Yok ki bir şey.
Yok. Tamam. Elini yüzüne sürme yıkayalım mı? İstiyor musun? Yüzüne top gelmişti abi. Top atmış. Hı hı. Hayır futbol değil ya. Şey başka bir şey olmuş. Oynayabileceğim mi? Yıkayalım mı yüzünü?
Hayır.
İşte oynayabileceğim mi?
Hayır.
Yoksa dinleneceğim mi?
Emir dinleneceğim.
Tamam azıcık otur tamam mı sen? Vereyim mi ıslak mı? Yüzünü sileceğim mi?
Hayır. Gerek yok.
Tamam gel.
Parası senden gitmeyecek. Ben niye
Kim attı önce top?
Önce bu attı sonra ben kalktım onu yakaladım. Ben şakasını atıyordum.
Tamam ikra istemeden yaptıysan da özür diliyorum.
I'm sorry.
Özür dilerim.
I'm sorry dedim ya.
Çok üzgünüm diyor. Ondan sonra
Ne diyeyim?
özür dilerim.
Başka ne diyeyim?
Çok üzgünüm demek başka, özür dilerim başka.
Tamam.
Neyse özür dileriz değil mi?
Hı.
Tamam. İstemeden oldu bitti. Şimdi devam edelim başka bir şeye mi geçelim hadi. Hadi. Gel. Şimdi yan parka gidelim mi ister misiniz?